Olmasın. Öyle kardeşim. Üstad çocuklara diyor bana dua edin. Ben hastayım. Sizler masumsunuz. Dualarınız makbuldür. Bana dua edin diye çocuklardan dua istiyor. Koskoca Bediüzzaman. Öyle. Şefkat bambaşka bir şey. Tabii şefkat imanla olur yani. İmanla olur. Evet. Ölüm ya idam-ı ebedidir. Hem o insanı hem bütün ahbabını ve akaribini asacak bir dar ağacıdır. Veyahut başka bir baki aleme gitmiş ve iman vesikasıyla saadet sarayına girmek için bir terhis tezkeresidir. Bu kadar. Açık bir şey. Değil mi? Şimdi beş kardeşiz burada, değil mi? Beş kardeş var. Annenin karnında beş tane çocuk var. Beşi doğuruyor bazen anneler. Beş kardeş orada toplanmışlar. Bir tanesi geliyor, dışarıya çıkmayacak zamanı geliyor. Melek ona bir tokandırıyor, dışarı alıyor. Şimdi içeridekiler eyvah abimiz gitti ya, ya başınız sağ olsun öldü ya, beş kardeşi dörde düştük. Nereye gitti? Aa gitti, kardeşimizi kaybettik falan. Şimdi o kardeş dışarı çıkıyor, dünyaya Allah bir bakıyor. Güneş, ay, yıldızlar, sema, denizler, bahçeler. Vay be diyor, biraderler de keşke gelse buraya. O karanlık yerden çıksalar, kurtulsalar diye. O da bekliyor ne zaman gelecek diye. Ondan sonra ötekisi çıkıyor, bir bakıyor. Selamünaleyküm. Sen burada mısın ya? Ya buradayım tabii. Ya biz ağladık, çok üzüldük. Sen gittin diye dört kardeş oturup ne kadar gözyaşı döktük. Biliyor musun? Ya ben de demiş sizin orada nasıl duruyorsunuz o karanlık yerde? Onun üzüntüsünü çekiyordum demiş. Ah öbür biraderler de gelse falan. Öteki de geliyor. Ya burada mısınız? Buradayız falan. Bu sefer beş kardeş burada oluyorlar. Var değil beş kardeş çok var. Bu sefer buradan gitmek istemiyor adam. <laughs> Allah gecinden versin diyor ya. Ya tamam ahiret var mı? Cennet var mı? Var ama diyor neyse canım diyor biraz daha burada yaşasın. Halbuki üstadımız diyor ki dünya bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündedir. Zindan-ı dünyadan bostan-ı cinana gitmek bin can ile arzu edilir bir meseledir. Peki niye arzu etmiyoruz biz? Demek ki tam değiliz. Sakatlıklarımız var. Günahlarımız var. Ondan korkuyoruz. Farkında değiliz. Korku oradan kaynaklanıyor ya.
Evet. Kabir ise ya karanlıklı bir hapsi münferit ve dipsiz bir kuyudur veyahut bu zindan-ı dünyadan baki ve nurani bir ziyafetgah ve baistana açılan bir kapıdır. Ziyafetgah varmış orada. Ya nasıl bir ziyafetgah falan? E kardeşim, nasıl bir ziyafetgah olmasını istiyorsun? Burada yok mu öyle bir ziyafetgah? Yok mu? Koskoca bir sofra kurmuş Cenab-ı Hak. Bana bir soru dedi bir gün. Allah dedi bana dedi bir sofra göndersin. Varsa dedi inanayım dedi. Bir sofra göndersin bana dedi. Nasıl bir sofra olsun dedim. Gel dedi tavuklu pilavlı falan. Dedim bak kardeşim. Biz dedim bir köy muhtarına misafir olsak bize iki yumurta, dört tane zeytin koyar, bir birkaç tane turşu koyar önümüze çıkarır. Ama biz padişaha misafir olsak ona yakışır bir sofra kurar dedim. Cenab-ı Allah ufak sofralar göndermesine, tavuklu pilavlı falan. Onun sofrası o kadar büyük ki dedim, göz görebildiği kadar. Hani nerede diyor şimdi? Hani nerede? Gel dedim sana ben bir bilet alacağım Erzurum'a. Kafanı hiç çıkartmayacaksın camdan. Bakacağım ne kadar sofralar var. Nerede diyor. Mesela dedim buradan başladın. Turgutlu'dan mesela başlıyorsun. Üzüm sofraları böyle. Üzüm sofraları serilmiş. Biraz daha gidiyorsun şeftali sofraları. Biraz daha gidiyorsun efendim kayısı sofraları. Bir bakıyorsun efendim ekin tarlası. Yanında koyunlar otluyor. Lahmacun sofrası. Biraz daha gidiyorsun efendim pirinç tarlaları, yanında inekler otluyor. Etli pilav sofraları. Biraz daha gidiyorsun pamuk tarlaları, yatak sofraları, yorgan sofraları. Bakıyor adam böyle. Daha sofra istiyorsun yok. Ya sofranın içindeyiz kardeşim. Sofradayız, sofrada. Ama görmüyor adam. Başka şeyi göstermişler ona. O tarafa hiç baktırmamışlar, bu tarafa. Alt gözlüğüyle böyle. Ya şöyle bak, bak bak. Ya, al. Baktırmıyor adam. Baktırmıyor ya. Şu kitaplar bin beş yüz tane beraat kararı almış. Bu kitap baktırıyor işte. Bu kitap her tarafa baktırıyor. Yere baktırıyor, göge baktırıyor, yıldıza baktırıyor, çiçeğe baktırıyor. Bu kitaplar baktırıyor diye üstadımızı içeri atmışlar. Başka bir şey yok. Üstad parti kurmamış, siyasetçi olmamış, muhtar olmak istememiş, müdür olmak istememiş. Verilen bütün imkanları, verilen bütün makamları reddetmiş. Ben Rabbimi istiyorum, ben ahireti istiyorum, ben Kur'an'ın hizmetkarıyım demiş. Ama yine de içeri atmışlar. Demek ki Böyle bir cemaatin geleceğini anlamış onlar. Bu kitaplar yayılırsa, millet bunu okursa, bu millet düşünmeye başlayacak, hakiki yolunu bulacak, sırat-ı müstakimde gidecek, o da bizim işimize gelmeyecek diye din düşmanları ona yapmadıkları zulmü, cefayı bırakmamışlar. Mesele bu işte. Başka bir mesele.